Delikkaya, milattan önceki dönemlerden izler taşıyan ve yaklaşık iki bin beş yüz yıl öncesine dayanan tarihsel kalıntıların olduğu bir köydür.
Delikkaya mahallemiz üç yüz haneden oluşmaktadır. Ordu'ya mesafesi on iki kilometredir. Mahallemizin yedi tane sokağı bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla bulunduğumuz sokak Manavoğlu Sokak, onun akabinde Börekli Sokak, onun akabinde Odabaşoğlu Sokak, onun akabinde Sakaoğlu Sokak, Bayraktaroğlu Sokak, Kayaaltı Sokak, Karatiken Sokak, Palazoğlu Sokak diye yedi tane sokaktan oluşmaktadır. Yaz, kışları nüfusumuz genelde bin ile bin beş yüz arasındadır. Mahallemizin geçim kaynağı genelde fındıktır. Fındığın akabinde arıcılık vardır köyümüzde yaygın olarak. Arıcı arkadaşlarımız vardır. Ayrıca kivicilik, az buçuk da olsa kivicilik vardır. Peşinden bir tavuk çiftliğimiz vardır. Yine besi hayvanları yapılmaktadır.
Köyde bulunan altı kaya mezarı ve Civil Kalesi bize köyde milattan önceki yıllarda bir medeniyetin yaşamış olduğunu göstermektedir. Pontus Kral Mezarları olarak adlandırılan bu kaya mezarları, ülkenin yönetici asilzadelerinin gömüldükleri oyma odacıklardır. Delikkaya kaya mezarları tek odalı, alınlıklı ve çift sütunlu girişe sahiptir. Bu mezarlardan köye ismini veren ve yüksekçe bir kayaya yapılmış olan mezar, diğer dört mezardan çok farklı bir mimari özelliğe sahiptir.
Şimdi e, köyümüzün tarihine gelecek olursak köyümüz e, eski kalıntıları olan, kaya mezarları olan, mağaraları olan, e, harabeleri olan, kale harabeleri olan e, bir köy. Ama tabii bu köy üzerinde şimdiye kadar herhangi bir araştırma öyle çok e, bir şeyde yapılamadı, yapılmadı. Ama bundan sonra e, araştırmaların daha hızlanacağı kanaatindeyim. E, sonra halkımızda şöyle bir durum var. E, eskiden hiç kimse geçmişi hakkında bir bilgisi yoktu. Bunun meraklısı da yoktu. Ben bu merakım işte ta ilk ilkokul yıllarından sonra başladı. E, köyümüz e, Yani çevre köyler içerisinde şey bakımından, yerleşim bakımından e, ve tarihi eserleri bakımından örnek bir köydür.
Delikkaya Köyü e, ismini aldığı üzere mağaralarla e, ünlü bir köyümüzdür. Aşağı yukarı bu e, kayanın çevresinde yedi tane mağara vardır. Asıl Delikkaya ismini e, şu karşıda yan tarafta gördüğümüz e, dik kayanın isminden almıştır. Adı Delikkaya buradan gelmektedir. Daha önceden e, Rumlar tarafından burada e, ikamet edildiği yıllarda bu kaya mezarları yapılmış. Kaya mezarları aynı zamanda e, ölen ölülerimizin mumyalamak için, ben bunu okuduğum tarihte ve insanlardan duyduğum kadarıyla biliyorum. Ve buralara önceden çıkılıyordu, e, bu mağaralara. Bu çevremizde yedi tane olduğunu söylemiştim. Bu yedi mağaranın hepsine de giriliyordu. Ama e, bin dokuz yüz otuz sekiz Erzincan depreminde bunun önündeki taşlar uçarak burası bir e, dik yamaç haline gelmiş ve ondan sonra buraya çıkmak biraz zorlaşmıştır.
bin dokuz yüz otuz dört yılında Ordu'nun sayılı köylerinde okul bulunmaktaydı. Delikkaya Köyü İlkokulu civarındaki köylerin öğrencilerinin de eğitim merkeziydi. Delikkaya İlkokulu köyün nüfusunun giderek göç yoluyla azalması ve civar köylerde okulların açılması ile birlikte öğrenci kaybetmiş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında eğitim öğretimine son verilmiştir. Delikkaya İlkokulu'nda uygulamalı eğitimin çok çarpıcı bir örneği bin dokuz yüz otuz altı yılında yaşanmıştır.
İlginç hikayelerin yaşandığı bir okul aslında. Hep e, Türkiye'de uygulamalı eğitim örneği gösterilir. Ben bu okulla ilgili ilginç bir anekdotu burada aktarmak istiyorum. Buranın ilk öğretmeni Gümüşhane Rasim Odabaş. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Ali Gönül isimli bir öğretmen burada eşiyle beraber görev yaparken öğrencileriyle tarihi bir köy olan Delikkaya Köyü'nün Civil Topraktepe dediğimiz, Civil Kalesi dediğimiz bölgesinde öğrencileriyle bir geziye çıkıyor. Bu gezi esnasında bir taş içerisinde, lahit içerisinde eski bir mezar buluyorlar. Bu mezar sadece kemikleri kalmış bir ölüye ait çok eski bir mezar. Ali Gönül bu kemikleri toparlayıp ince tellerle birbirine bağlıyor. Bunu okulunda bir eğitim materyali olarak yıllarca kullanıyor.
Okulunda asıyor. Kemikleri öğrencilere kafatası, işte bunlar ayak kemikleri, bunlar bilek kemikleri, insanın anatomisi budur şeklinde uygulamalı bir eğitim materyali haline dönüştürüyor. Ama e, ne yazık ki tabii eşi e, bu durumdan bir süre sonra rahatsız olmaya başlıyor. Depoda bulunan bu meftadan, kemiklerden rahatsız oluyor. Daha sonra bunu tekrar usulüne uygun bir şekilde gömüyorlar. Şimdi bir harabe durumda olan Delikkaya İlkokulu'nun bu kara tahtasının başında ders veren öğretmenlerden bir tanesi de Tonyalı Ali Osman Gürpınar'dı. Ali Osman Gürpınar Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nden mezun olduktan sonra sınıf arkadaşı Delikkayalı Fatma Gürpınar'la evlenmişler ve Delikkaya İlkokulu'nda uzun bir süre öğretmenlik yapmışlar. Ali Osman Gürpınar'ın karşılaştığı ilginç bir olay oluyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bir kadın Koyulhisar'dan yanında sekiz on yaşlarında bir çocuğuyla beraber Delikkaya köyüne geliyor ve öğretmen evinin kapısını çalıyor. Kapıyı açtıklarında Telli Hanım ve yanındaki on yaşındaki sekiz on yaşındaki çocukla karşılaşan Ali Osman Gürpınar kadına biraz para yardımda bulunduktan sonra çocuğun durumunu merak ediyor. Bu çocuk niye okula gitmiyor diye sorduğunda çocuğun üç sınıflı bir okul bitirdiğini öğreniyor. Ve diyor ki ben bu çocuğu burada okutmak istiyorum. Bunun üzerine Telli Hanım ikna ediliyor ve kadın Arpaköy'den bir veli bulunarak okula kaydı yaptırılıyor. Bu çocuğun adı da Salih Beşoluk. Sadık Türk Yılmaz'ın velisi olarak kaydedilen Salih Beşoluk, Delikkaya İlkokulu'nda iki yıl okutuluyor. Ve daha sonra Salih Beşoluk köy enstitüsüne öğrenci olarak gönderiliyor ve köy enstitüsünden bir öğretmen olarak mezun oluyor. Ve yıllar sonra İç Anadolu'nun bir köyünden kendisi için Delikkaya'da yapılan fedakarlığı hiç unutmayarak öğretmeni Ali Osman Gürpınar'a bir mektup yazarak minnettarlığını dile getiriyor.
Karadeniz bölgesine özgü ağaçların birbirine geçirilmesi ve ahşap yığma tekniği ile yapılmış estetik mısır ambarına serander ya da serendi denilmektedir. Ordu'da seren, serende, serenti, serender olarak adlandırılmakta olan bu yapıların ana işlevi başta mısır olmak üzere her tür tarım ürününün muhafaza altına alınmasıdır. Mısır'ın Karadeniz kültüründe önemli bir yeri vardır. Denilebilir ki Serander Mısır'ın çocuğudur. Serander'in anahtarı genelde evin en yaşlı ve söz sahibi kadınlarında bulunurdu. Delikkaya'da sağlam olarak kalmış iki adet serenti bulunmaktadır. Bayraktaroğlu Serentisi ve Burhan Ordu'nun Serentisi.
Bunlardan en sağlamı Bayraktaroğulları Mahallesi'nde bulunan Bayraktaroğlu Serentisi'dir. Bu serenti Mustafa Kahya tarafından yaptırılmış yüz elli yıllık serentidir. Kayaaltı Mahallesi'nde bulunan ve Burhan Ordu'ya ait olan serenti günümüze sağlam olarak gelebilen tarihsel öneme haiz yapılardandır. Bu serenti yüz yılı aşan bir geçmişe sahiptir. Hüzünlü bir yaşam öyküsünün eseri olan Zeynep Çeşmesi, Odabaşoğulları tarafından yaptırılmıştır. Enderun Mektebi'nde odabaşı iken Patrona Halil isyanı nedeniyle İstanbul'dan ayrılıp Delikkaya'ya yerleşen Odabaşı Mehmet Ağa'nın oğlu Mehmet'in tek kızı olan Zeynep Hanım henüz on sekiz yaşında ve nişanlıdır. Düğünü olacağı gün rahatsızlanarak aniden vefat eder. Düğünü olacağı gün cenaze töreni yapılan Zeynep Hatun'un bu trajik ölümünden sonra Zeynep'in çeyizleri satılarak elde edilen parayla Zeynep Çeşmesi yaptırılır. Çok derinden geldiği için suyu kışları ılık, yazları ise soğuktur. Su değirmenleri geleneksel mısır üretiminin en önemli değerlerinden biridir. Tabii ki buğday üretimi yapılan dönemler içinde aynı işlevi gördüğünü belirtmeliyiz. Mısır tarımının yaygın olduğu dönemlerde su değirmenleri halkın ikinci adresi dense abartılmış olmaz. Mısır ekmeğinin sofraya gelmesine kadar geçen süreçte su değirmenlerinin önemi sanıldığından çok daha fazlaydı. Fakat artık birçok kültür varlığımız gibi su değirmenleri de son demlerini yaşıyor.
Arkamda görmüş olduğunuz değirmen Bayraktaroğlu Değirmeni olarak geçiyor. Bundan yüz elli yıl önce Delikkaya köyünde iki tane değirmen vardı. Bir tanesi Abdullah Ağa Değirmeni'ydi, bir tanesi de Bayraktaroğlu Değirmeni'ydi. Bu Bayraktaroğlu Değirmeni Rum ustalar tarafından yapılmış ve Mustafa Kahya tarafından Rum ustalara yaptırılmış bir değirmen. Bu değirmenin suyu Civil Irmağı'ndan iki kilometre ileriden önü kesilerek Ana denilen bir su kanalıyla getiriliyor ve bu değirmenin çarklarını çeviriyor. Tabii o dönemlerde Ordu'da birçok yerde Fındık henüz yaygınlaşmamış. Gördüğümüz bütün araziler neredeyse tamamen mısır tarlalarıyla kaplı ve mısırın çok bol olduğu bir yerde doğal olarak da bu değirmenlere büyük ihtiyaç duyuluyordu. O tarihlerde değirmenin önünde sıra olur, bu yerel deyimle keşik yapılırdı. Sırayla keşik halinde insanlar değirmende mısırlarını öğütüp un haline getirirlerdi. Değirmenci ücret olarak para almaz, mısırın yüzde onunu alırdı. Ama o dönemde değirmenler gerçekten bir fabrika gibi çalışıyor ve sahiplerine büyük paralar kazandırıyordu. İşte bu arkamda görmüş olduğumuz Bayraktaroğlu değirmeni de tarihteki yerini aldı. Bugün her tarafın fındık bahçesiyle kaplanmasıyla beraber ve insanların artık fabrikasyon tüketime geçmesiyle beraber ekmek pişirilmiyor evlerimizde. Doğal olarak da artık bu değirmenlere ihtiyaç kalmadı. Birkaç yıl öncesine kadar Bayraktaroğlu değirmeni çalışıyordu. Kısa süreli de olsa çalışıyordu ama artık tamamen faaliyetini durdurmuş durumda.